Esselamu Aleyküm. Merhabalar sevgili öğrenciler. Arapça dersine hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bu haftaki dersimize başlayalım. Dördüncü ünitedeyiz. Üçüncü dersteyiz. Beyti, evim konusundayız. Evim konusunun 5 etkinliğini bir önceki videomuzda yapmıştık. 6. etkinlikten dersimize devam ediyoruz. İstemi' ilel hivari tali. Aşağıdaki diyaloğu dinle. Ve kra'hu ma'a zemiliki. Arkadaşınla beraber oku. Thümmektübühü fi defteriki. Sonra defterine yaz. Evet, bunu arkadaşımızla beraber en az 5 kere okuyalım. Kendi kendimize de okuyabiliriz. 5 kere okuyalım. Sonra defterimize bir kere ödev olarak Türkçe ve Arapçasıyla beraber yazalım. Evet, diyalog iki kişi arasındaki konuşmaydı. Ertuğrul ve Elif fil beyti. Ertuğrul ve Elif fil beyti. Ertuğrul ve Elif evde. Ertuğrul, sabahul hayr, merhaban. Sabahul hayr, merhaban. Günaydın, merhaba. Elif, sabahun nur ya Ertuğrul. Keyfe halüki, keyfe halüke. Günaydın Ertuğrul, nasılsın? Ertuğrul, ene bi hayr, şükran ve enti. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen, yani sen nasılsın? Elif, ene bi hayr elhamdülillah. Elhamdülillah, ben iyiyim. Ertuğrul, eyne haleti Zehra? Eyne haleti Zehra? Teyzem Zehra, haleti Zehra, teyzem Zehra nerede? Eyne, nerede? Elif cevap veriyor. Hiye, o, fil metbahi, mutfakta. Hiye fil metbahi, o mutfakta. Evet, teyze müennes olduğu için o derken ne yaptı? Müennesler için kullanılan hiye'yi kullandı. Ertuğrul, hel ahi melihun fissaleti. Hel ahi melih fissaleti.
Erkek kardeşim Melih salonda mı? Hel mı mıydı? Hel ahi Melih fissaleti. Erkek kardeşim Melih salonda mı? Elif cevap veriyor. La, hayır. Hüve, o, fi gurfetin nevmi. Fi gurfetin nevmi. Yatak odasında. La, hayır. Hüve, o, fi gurfetin nevmi. Yatak odasında. Ertuğrul. Eyne ebuki. Eyne ebuki. Elif'e soruyor. Elif müennes olduğu için ki dedik. Eyne ebuki. Baban nerede? Elif cevap veriyor. Hüve, o erkek olduğu için hüve dedi. Hüve, o, fi gurfetil cülüsi. Oturma odasında. Hüve fi gurfetil cülüsi. O oturma odasında. Ertuğrul. Hel fi külli gurfetin ahadin. Hel fi külli gurfetin ahadin. Herkes için oda var mı? Mı miydi? Hel fi külli gurfetin ahadin. Herkes için oda var mı? Elif cevap veriyor. Naam. Evet. Nahnu üsratun kebiratun. Nahnu biz. Üsratun kebiratun. Büyük bir aileyiz. Naam. Evet. Nahnu biz. Üsratun kebiratun. Ertuğrul elhamdülillah diye cevap veriyor. Evet sevgili öğrenciler. Bu metni okuyoruz. Buradaki kelimeleri daha önce öğrenmiştik. Bunları ödev olarak bir kere defterimize yazıyoruz. Ve bol bol okuyalım. Öğrenmek için okuyalım ve yazalım. Evet, geçiyoruz 7. etkinliğimize. 7. etkinliğimiz yönergesi. Rattib, düzenle. El hurufet taliyeti. Aşağıdaki harfleri düzenle. Müstainen bissuveri. Resimlerden yararlanarak. Resimlerden yararlanarak aşağıdaki harfleri düzenle. Vektübha ve yaz. Fil firagati taliyeti. Aşağıdaki boş yerlere yaz. Kema fil misal, örnekteki gibi. Sümme qra'ha. Sonra oku. Evet, bakıyoruz. Burada ra, f, gayın, kapalı t, elif, nun, mim, lam, vav harfleri var. Evet, bunlardan resme göre düzenliyoruz. Resim neydi? Yatak odası. Gurfetün nevmi. Diğer resmimiz oturma odası. Gurfetül cülüsi. Diğer resmimiz salon. Evet, siz bunları düzenleyin ve boş yerlere yazın. Geçelim diğer etkinliğimize. 8. etkinliğimiz.
İstemi' ilel ibarati taliyeti. Aşağıdaki ifadeleri dinle. Ve a'idha, ve tekrar et. Thümme nakış an maaniha. Thümme sonra, nakış tartış, an maaniha anlamlarını tartış. Beytün ev. Beytün nekre bir kelime. Beytün ev dediğimizde herhangi bir evi kastediyoruz. Çünkü belirsiz bir kelimeydi. Sonunda tenvin var. Başına el geldiği zaman, el takısı aldığı zaman el beytü. Yine anlamı ev demek fakat ne? Belirli bir ev. Beytün nekre bir kelime. El beytü marife bir kelime. Beytün ev, yani herhangi bir ev. El beytü ev fakat bilinen bir ev. Evet, geçelim. Hâzâ bu, beytün evdir. Hâzâ beytün bu evdir. Evet. Bir cümle oluyor. Hâzâ beytün dediğimizde anlamı da bu evdir. Peki bu tarafa bakalım. Hâzel beytü. Hâzel beytü. Bu ev. Bir tamlama oldu. Hâzel beytü. Şimdi hâzâ beytün dediğim zaman bu evdir oluyor. Fakat hâzel beytü bu ev, bakın henüz daha cümle tamamlanmadı. Hâzel beytü. Bu ev nedir? Beyti evimdir. Hâzel beytü bu ev, beyti benim evim. Yani evimdir. Evet sevgili öğrenciler, bu şekilde söylediğim zaman hâzâ beytün dediğim zaman ne oluyordu? Bu evdir. Cümle tamamlanıyor. Hâzel beytü dediğim zaman cümle henüz tamamlanmadı. Bu ev, hâzel beytü. Evet, tamlama yapabilmek için hâzel beytü bu ev diyebilmek için beyt ev kelimesinin başına ne yaptım? El takısı getirdik. Hâzel beytü bu ev, beyti evim. Geçelim alttaki örneklere. Gurfetün oda, herhangi bir oda. El gurfetü oda. Fakat nasıl bir oda? Bilinen. Belirsiz kelime, belirli kelime. Hâze gurfetün. Bu odadır. Hâzihi gurfetün. Hâzihi gurfetün. Bu odadır. Gurfetün müennes olduğu için bu derken hâzihi kullandık. Hâzihi gurfetün bu odadır. Hâzihil gurfetü. Hâzihil gurfetü bir tamlama oldu. Bu oda, bakın daha cümle tamamlanmadı. Hâzihil gurfetü bu oda, gurfeti benim odam. Yani odamdır. Hâzihil gurfetü bu oda, gurfeti odamdır.
Evet. 8. etkinliğimiz bu şekilde. Geçelim 9. etkinliğimize. 9. etkinliğimiz de biraz önce yaptığımız etkinliklerin alıştırması gibi aynı. Bakalım yönergesi ne diyor? Ecid temrinati taliyeti. Kema fil misal. Örnekteki gibi aşağıdaki alıştırmaları yap. Örneğimizi inceleyelim. Buraya ne vermiş? Bir hadihi, el, el ile başlamamız gerekiyor. Hangi kelimelere? Parantez içindekilere. Hadihil gurfetü. Başına el getiriyoruz. Hadihi el gurfetü. Evet, burada yapmış. Hadihi el gurfetü. Ne oldu? Hadihil gurfetü. Bu oda. Gurfeti. Şuradaki y'yi getiriyoruz bu kelimenin sonuna. Gurfetün, gurfeti. Hadihil gurfetü. Bu oda gurfeti odamdır. Peki diğer etkinliği yapalım o zaman. Hâzâ var. Beytün ev var. Bir de ona y ekliyoruz. İyelik zamiri ekliyoruz. Benim eki ekliyoruz. O zaman ekleyelim. Hâzâ el beytü. Hâzel beytü. Bu ev beyti evimdir. Hâzel beytü. Başına el ekliyoruz. Hâzel beytü beyti. Bu ev evimdir. İkinci örneğimize bakalım. Hâzihil gurfetü. Hâzihil gurfetü. Bu oda. Hâzihil gurfetü. Gurfetü'yü ekledik. El takısı getirdik başına. Ve şimdi ki ekliyoruz. Senin eki veriyordu. Senin anlamı veriyordu. Ki eki. Ki zamiri. Gurfetü ki. Hâzihil gurfetü. Bu oda. Gurfetü ki. Senin odandır. Hâzihil gurfetü. Bu oda gurfetü ki odandır. Evet sevgili öğrenciler. Diğer 3 örneği de kendimiz yapalım. Hâzâ beytün kelimesinin başına el getireceğiz, yazacağız. Ve yine beytün kelimesine ha ekleyeceğiz, yazacağız ve Türkçesini de yazalım. Hâzel beytü, hâzel beytü, beytü ha yazacağız. Ha onun anlamı veriyordu. Yani evi oluyordu. Evet, bu etkinlikleri tamamlayalım sevgili öğrenciler. Geçiyoruz. Temrinat, alıştırmalar.
Birinci alıştırmamız Üktüb esma'e aqsamel beyti tahte suveri. Resimlerin altına evin bölümlerinin isimlerini yaz. Birinci resim yatak odası. Arapçası neydi? Gurfetün nevmi. Buraya yazıyoruz. İkinci resmimiz oturma odası. Gurfetül cülüsi. Buraya yazıyoruz. Diğer resimleri de isimlerini, Arapça isimlerini altlarına yazıyoruz sevgili öğrenciler. Geçelim ikinci alıştırmamıza. Ecib anil es'ileti taliyeti. Aşağıdaki soruları cevapla. Neye göre? Bi naam evla. Naam veya la'ya. Evet veya hayır'a göre cevapla. Hasebe süver, resimlere göre. Resimlere göre evet veya hayır ile soruları cevapla. Kema fil misal, örnekteki gibi. Örneğimizi inceleyelim. Hel soru edatıydı. Mı, mi. Hel ceddü fissaleti. Hel ceddü fissaleti. Dede salonda mı? Hel'i çıkarıp okursak el ceddü fissaleti. Dede salonda. Hel geldiği zaman ne oldu? Soru sordu. Dede salonda mı? Cevap, resme bakıyoruz. Resimde dede nerede? Oturma odasındaydı. O zaman ne diyeceğiz? La, hayır, virgül, el ceddü dede, fi gurfetil cülüsi. Oturma odasında, fi de da anlamı veriyordu. Yukarıyla el ceddü ve fi aynı yazıyoruz. Sadece gurfetül cülüs. Yukarıda salonda mı diye soruyordu. Hayır, salonda değil. Nerede? Oturma odasında. Değişen ne? Başına la gelmesi ve sonundaki odanın isminin değişmesi. Gurfetül cülüsi yazıyoruz. Şu bölümü, yukarıdaki soru bölümünü aşağıda aynen yazdık. El ceddü fissaleti. Burada okuduğumuzda dede salonda. Burada el ceddü fi gurfetil cülüs. Dede oturma odasında. Peki. İkinci örneğimizi, yapmamız gereken birinci örneğimizi inceleyelim. Hel ebü fissaleti. Yine şu heli ayırırsak el ebü fissaleti. Baba salonda. El ebü fissaleti. Hel geldiği zaman hel ebü fissaleti. Baba salonda mı? Resmimize bakalım. Evet, baba nerede? Evin salonunda. O zaman ne diye cevaplayacağız? Evet. Naam. Virgül. Yani evet. El ebü fissaleti. Yukarıdakini el ebü fissaleti, el ebü fissaleti aynen yazdık. Değişen ne? Cevap olumluysa sadece naam'ı değiştirdik. Naam yazdık. Hele olumlu olduğu için Oturma odası salonda olduğu için baba fissaleti salonda olduğu için evet dedik. Naam yazdık. Yukarıdakini aynen yazdık. Çünkü biz de ne diyeceğiz? Evet, baba salonda. Sonra ne demişti? El ebü fissaleti. Baba salonda mı? Peki. İkinci resmimize ve ikinci alıştırmamıza geçelim. Hel ümmü anne fi gurfetil cülüsi oturma odasında mı? El ümmü fi gurfetil cülüsi anne oturma odasında mı? Bakıyoruz. Nerede? Mutfakta. O zaman ne diyoruz? La, la, hayır. El ümmü anne fil metbahi mutfakta. Dikkat ederseniz yine el ümmü fi aynen yazdık buraya. El ümmü fi. Nerede? El metbah mutfakta. Peki. Evet, bu kitabımızda yapılan örneği ve iki tane yaptığımız örneği inceleyelim sevgili öğrenciler. Kalan iki örneği de biz yapalım, tamamlayalım. Geçelim diğer sayfamıza. Üçüncü etkinliğimiz Kevvin esilete ve ecvibete hasebe süveri kema fil misali. Örnekteki gibi resimlere göre soru ve cevap oluştur. Birinci resmimiz kim var? Dede. Nerede? Oturma odasında. Ona göre soru ve cevap oluşturacağız. Eyne soru edatıydı. Türkçesi nerede? Eyne el ceddü. Eyne ceddün demiyoruz. Başına el takısı getiriyoruz. Eyne el ceddü. Dede nerede? Cevap verirken ne diyeceğiz? Dede oturma odasında. El ceddü, el ceddü fi gurfetil cülüsi. Dede oturma odasında. Peki biz de o zaman ikinci resim anneye göre oluşturalım. Anne nerede? Banyoda. Sorumuz anne nerede olacak? Nerede neydi? Eyne. Eyne el ümmü. Anne nerede? Başına el getiriyoruz. Eyne el ümmü. Anne nerede? Cevap el ümmü anne fil hammami banyoda. El ümmü anne fil hammami banyoda. Peki erkek kardeşe göre oluşturalım. Erkek kardeş nerede diyeceğiz. Eyne el ehu. Erkek kardeş nerede? Cevap olarak ne diyeceğiz? Çocuk odasında. El ehu fi gurfetil etfali. El ehu fi gurfetil etfali. Erkek kardeş oturma odasında.
Evet sevgili öğrenciler, kalan iki resme göre de siz soru ve cevap oluşturun. Baba, baba nerede? Baba salonda. Kız kardeş, kız kardeş nerede? Kız kardeş mutfakta. Bu şekilde soru oluşturalım ve cevaplarını verip buraya yazalım. Dördüncü etkinliğimiz, dördüncü alıştırmamız imle tamamla. El firagati taliyeti, aşağıdaki boşlukları bil kelimati sahihati, doğru kelimeler ile tamamla. Mimma beynel kavseyn, parantez içinden doğru kelimeler ile tamamla. Kema fil misal, örnekteki gibi. Örneğimizi inceleyelim. Hazel ceddü, bu dede, ceddi dedemdir. Bu dede dedemdir. Evet, neyi seçti buradan? Ceddi'yi seçti. Bunu seçseydi hazel ceddü el ceddü. Bu dede dede olacaktı. Tam bir anlam ifade etmeyecekti. Bunu seçseydi hazel ceddü bu dede ceddetün nine olacaktı. Yine anlam olmayacaktı. Peki biz buna ne seçebiliriz? 1. Hadihil ceddetü, bu nine. Bunu seçsek ceddi, bu nine dedemdir. Olmaz. Hadihil ceddetü, bu nine, el ceddetü nine desek yine tam bir anlam ifade etmedi. O zaman neyi seçeceğiz? Bunu. Hadihil ceddetü, bu nine, ceddeti ninem. Evet sevgili öğrenciler, bu şekilde. Diğer 2, 3 ve 4. alıştırmaları da biz yapalım. 5. alıştırmamız Ecrit temrinati taliyeti. Aşağıdaki alıştırmaları yap. Neye göre? Kema fil misaleyn. İki tane örnekte olduğu gibi alıştırmaları yap. Bakalım örneklerimizi inceleyelim. Hadihil mer'etü. Bu kadın. El mer'etü kadın demek. Not alalım, yazalım. Hadihil mer'etü. Bu kadın. Valideti. Annem. Bakın buradan mer'etü'yü almış. Başına el takısı getiriyoruz. Hadihil mer'etü. Valideti annem. Bu ikisini birleştirip yazıyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Hâzer racülü. Bu adam. Hâzer racülü. Er racülü. Racülün. Er racülü. Adam demek. Hâzer racülü. Bu adam. Validi. Validi. Babam. Hâzer racülü. Validi. Bu adam babam. Hâzihil mer'etü. Bu kadın. Valideti. Annem. Evet, buradan mer'etü, mer'etün, racülün başına el takısı getiriyoruz.
Bu örnekte de 1. Hadihi diye başlamış. Evet, mer'etün, kadın, müennes. Müennesler için kullanılan hadihi, hâzâ müzekkerler, hadihi müennesler için kullanılıyordu. Hadihi el mer'etü. Hadihi el mer'etü. Bu kadın, haletüki teyzen. Hadihil mer'etü haletüki. Bu kadın teyzen. Evet sevgili öğrenciler, bu alıştırmalarda örneklerdeki gibi yapıyoruz. Geçelim diğer sayfamıza. El kelimatü kelimeler ve tabiratü ifadeler, el cedidetü yeni ifadeler ve kelimeler. Burada öğrendiğimiz, bu ünitede öğrendiğimiz yeni kelimeler var. Bu kelimeleri sevgili öğrenciler defterimize Arapçası ve Türkçesiyle beraber ödev olarak bir kez yazalım. Evet, bu sayfayı Arapçası ve Türkçesiyle beraber ödev olarak defterimize bir kez yazalım. Alametül istifham soru edatı demek. Alametül taaccüb ünlem işareti demek. Alametül tarkim noktalama işaretleri demek. Diğerlerini de yine okuduğumuz metinlerden kendimiz bulalım. Defterimize yazalım. Diğer sayfa ihtebir nefsek. Kendini dene. Birinci soru ihter cevabe, cevabı seç, işaretle. Neyin cevabını? Men huve. Men huve sorusunu. O kim? Sorusunun cevabını işaretleyelim sevgili öğrenciler. Seçelim. 2. İhter cevabe menhiye. Menhiye. O kim? Sorusunun cevabını seçelim buradan. 3. Rattib el hurufet taliyeti. Aşağıdaki harfleri düzenle. Burada karışık olarak verilmiş harfler var. Bunları düzenleyip altlarına yazalım. Yani bu harflerle anlamlı bir kelime oluşturalım ve buraya yazalım. 4. İhtar cevabe. Cevabı seç. Hel huve ceddüki. Hel huve ceddüki. Hel huve ceddük de okuyabiliriz. Bu sorunun o deden mi? Hel huve ceddük. O deden mi sorusunun cevabını buradan seçelim. Hangisi olabilir? Dördüncü soruda hel huve ceddük, o deden mi diye sorduğunda ne deriz? O, evet o dedem. Evet o dedemi buradan seçelim. 5. İhtar cevabe hel hiye bi hayrin. Cevabı seç. Neyin cevabını? Hel hiye bi hayrin. O iyi mi? O iyi mi sorusunun cevabını buradan seçelim. Devam edelim sorularımıza.
İhtar cevabe men hadihi. Men hadihi sorusunun cevabını buradan seçelim. Men hâzâ, yine men hâzâ sorusunun cevabını buradan seçelim. Yine 8. soruda karışık verilen harflerden anlamlı bir kelime oluşturup buraya yazalım. 9. soru. Hel hâzâ validük. Hel hâzâ validük. Bu baban mı? Sorusunun cevabını seçelim. 10. soruda hel ente bi hayr veya hel enti bi hayr. Sen iyi misin? Hel enti bi hayr. Sen iyi misin sorusunun cevabını seçelim. Evet sevgili öğrenciler. Böylelikle dersimizi bitirmiş oluyoruz. Bu haftaki konumuzda işlediğimiz alıştırmalarda kalan yerleri tamamlayalım sevgili öğrenciler. Sayfa 231'deki Ertuğrul ve Elif metnini defterimize bir kere yazalım. Arapçası ve Türkçesiyle beraber. Yine sayfa 241'deki yeni öğrendiğimiz kelimelerin de sayfa 241'deki yeni öğrendiğimiz kelimelerin de Arapçası ve Türkçesini bunların Arapçalarında ve Türkçelerinde bir kez defterimize yazalım. Evet, bu haftaki dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. İlellika fi emanillah.